Wanna ride with me, catch a vibe with me, go get out with me, yeah.
Merhaba arkadaşlar, ben Tuna. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi arkadaşlar Volcano Block oynuyoruz. Yani arkadaşlar ateşte hayatta kalmaya çalışacağız. Yanımda kimsecikler yok. Gördüğünüz gibi şu anda indiriliyor. Görüyorsunuz. Arkadaşlar böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız yorumlara like atıp beğenmeyi unutmayın diyorum. Zaten gördüğünüz gibi arkadaşlar yükleniyor şu anda. Şimdi arkadaşlar yetenek oyunculuğu dedik. Ben bunu bir bilmiyordum. Yeni dünya oluşturalım arkadaşlar. Dünyamızın ismi TuNaKRAL ve Volcano Block Y T diyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuzu başlatalım. Haydi oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, dünyamız yükleniyor gördüğünüz gibi. Oyunum donmadı. Arkadaşlar çünkü Force'da birazcık donma yaratıyor. Zaten görüyorsunuz birazcık donma yarandı. Şöyle tam ekran yapalım. Vallahi arkadaşlar oyun çok garip bir oyundur. Şimdi şuna tıklayalım. Tamamdır. Bir dakika. Lan. Evet arkadaşlar güzel bir taktik lan. Gördüğünüz gibi yaptık. Şimdi bunu demiş. üç reverse demiş. Şimdi şunu bir alayım. Bu ne lan? Bak bu. Bakayım çapa nasıl yapıldığını bilmiyorum ki ben böyle şeyler yapıyorum. Peki adını nasıl bulacağız biz? Bakayım çapa. Çapa yazayım. üç tane çubuktan yapılıyormuş. İyi o zaman güzel.
Tamamdır. Easy. O zaman arkadaşlar şunu da şöyle yapalım. Tamam, bunu da yaptık arkadaşlar. Ay, yemek çok çıktı. Bakalım. dört tane normal şey. Artı bir tane articha seeds demiş arkadaşlar. Bize bir tane normal seeds var. Articha seeds'imiz yok. Bir de şöyle bir tane şöyle yapalım. Şöyle şöyle tekrar yapalım. Articha seeds arayalım. Tamam. Ya arkadaşım bak ben çubuk istemiyorum ama. Öyle arkadaşlar articha seeds nelerse çıkmıyor. İnat ediyor, çıkmıyor. Bakayım fırın yazalım. Bu ne lan? Ne? Bu ne? Bakayım neler varmış. Değişik madenler var lan. Hı? Kılıçlar var. Evet arkadaşlar zorlanın ben çıkmayacağım diyor siz. Evet zorlan diyor. Hala çıkmayacağım diyor. Evet delirtiyor bizi. Bir tane görevimizi tamamladık ama hala çıkmıyor. Ah tamam. Tamam no sıkıntı baby. Ya bir kere çıkmamayacak mısın sen ya? Senin gibi seni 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 gibi seni seni. Peki şu bal, bal kabağı tavuğun ne? Flax seeds. Şunu da ekelim. Sonra şunu da ekelim. Havuç yiyelim. Ya arkadaşlar zorla bile çıkart çıkmayacağım bana ne diyor.
Ya Armiya siz neden bu kadar çıkmamak için uğraştırıyorsun ki? Çık işte.
Ya hep çubuk çıktı, bu ne ya? Ne lan? Ya. Ne lan? Ne ki?
Ya çık artık. Yeter. Evet arkadaşlar, bu da çok kanser oldum. Neden diye sorarsanız çıkmıyor. İnat yaptım, çıkmıyor. Böyle bir şey olmaz olası. Çıkmıyor işte. Çıkmıyor. Çıkmıyor. Niye diye sorun arkadaşlar. Ben de bilmiyorum. İşte böyle bir gerçek var. Ben de bilmiyorum. Bu mu lan? Ya flex istemiyorum ben ya. Üf. Ama çok zorluyorsun oyun sen de ya. Üf. Arkadaşlar ben bunu bulunca geleceğim. Ciddi söylüyorum, geleceğim. Evet arkadaşlar geldim. Onun yerine başka bir taktik öğrendim. Atacaksınız arkadaşlar hepsini. Tamam. Nereden benim bu hapishanem? Arayayım itemlerimi. Şöyle doğmayacağım bir yere atayım şu itemlerin hepsini. Tamam arkadaşlar, bu kadar yeterli.
Evet arkadaşlar, dünyanın en kanser oyunu olabilir diyeceksiniz. Evet olabilir. Buna şaka yapmıyorum, olabilir evet. Çünkü bu soktuğum oyunu çıkmıyor. Eee. Bu oyuna lag mı girdi? Ciddi soruyorum, lag mı girdi bu oyuna? Evet arkadaşlar. Bakacağım, Artisa Seeds diyor. Lan! Ciddi misin oyun? Allah seni kahretsin oyun. Puh.
Ciddi söylüyorum evet. Pis oyun ya. Neyse arkadaşlar. Normal ses kalmadı. Hadi bir arkadaşlar. Tamamdır. Evet arkadaşlar şimdi. Şöyle yapalım. Böyle yapalım. Tak tak. Benim bu çiçek varmış ya, ben de bundan bir tane daha vardı. Abla teyzeciğim. Şimdi arkadaşlar şunu şöyle alalım. Şimdi biz buna geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar biz ilk önce tahta diyelim. Bakalım nasıl yapılıyor. Hmm, tahta. Evet arkadaşlar. Hmm. Odun. Bir dakika ya. Odun nasıl yapılıyor ki? Hemen bunlardan gerekiyor. Biraz büyüteyim ben sizi ya. Hiç uğraşamayacağım yemin ederim. Bakayım. Aa, çimen oluşturuyor bunlar. Bakayım bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Nasıl yapılıyor ki ya? Çalışma masası nasıl yapılıyor ya? Neyse arkadaşlar bu sıkıntı. Şimdi ilk önce şunu yapabiliriz. Veya şunu. Tamam, bizim ilk şunu yapmamız lazım işte arkadaşlar ya. Böyle olmuyor arkadaşlar, gösteriyorum. Böyle olmuyor. Böyle bir şey olmuyor. Telefondan ses geliyor. Çıldırıyor e. Hadi ya. Ya en kanser olduğum şey şu anda bu oyun olabilir. Bana sorun arkadaşlar, dünyanın en çok kanser olduğum oyun söylese ben oyun tercih ederim. Bak oyuncum. Sen varsın onu anladık. Bir İtalya'ya gidiyorum var ya çok çıldırırım. Tamam. Tamam. Eh, iki tane. Hadi büyüyün arkadaşlar hadi.
Aa, çalışma masası verdi. I am the one, the Elizan Bonik takak sabik salak kalak sabip. En şanslı insan benim. Aksini iddia eden var mıydı arkadaşlar? Yay boy. Arkadaşlar bayağı bir iyi çözüyoruz oyunu. Bayağı bir iyi çözdük arkadaşlar oyunu. Şimdi bir dakika. Bir sürü sağdan şeyimiz var arkadaşlar bizim. Şöyle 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 de kova yaratırız. Buğdayımız bayağı bir az var ama. O durumdan sıkıntımız var arkadaşlar. Bayağı bir az buğdayımız var. Şuraya şunu da koyayım. Ne ne ne. Evet arkadaşlar kendimizi tekrardan yakıyoruz. Şuradan tekrardan alıyoruz itemlerimi. Şuradan şunu yapıyoruz. Boş itemler var mıymış üstümde ona bakıyoruz. Şu ipi at gitsin. Sonra ip bulamıyormuşuz arkadaşlar, var ya ne gülerim. Arkadaşlar artık silse de artık ah yanlış yaptık kaderim. Ah annem sen benden çok çektin. Vallahi ben deliyim deliyim. Hayır ah. Ah içim kanadı. Evet arkadaşlar, dünyanın en cringe olduğum videosu bu olabilir. Bunun aksini iddia eden varsa. Neyse arkadaşlar şöyle şunları alalım bir. Şimdi kaç tane buğday oldu? yedi. Yani şöyle yapıyoruz. Hazır mısınız arkadaşlar? Oyun bitmiştir. <laughs> Şimdi arkadaşlar şurada tıklıyoruz. Buna tıklıyoruz. Fırın yapmadık biz. Fırıncı, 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 fırıncı. Nedir taşı nereden bulacağım? Mama. Na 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 na. Son bölümlerde item vermiyormuş. Burada artı beş X P. Arkadaşlar bayağı bölüm geldik yani, iyi. Şimdi biz bunu yapıyoruz arkadaşlar. Bir tane saman gerekiyor bunun için bize. Bir dakika arkadaşlar. Şuradan da. Aa, bu havuçmuş. Na na na. Na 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 na. Na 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 na. Ah no. Ah no. Şimdi arkadaşlar. İkinci görevde completed. Suyu nasıl yapacağız lan? Normal setimiz bayağı bir var zaten.
Ah no. Ah.
No. No. What the fuck? Bir boka yaramıyormuş. Nasıl yapılıyor lan bu? E tamam. E ne yanlış yapıyorum ben burada? E çimen. E. Arkadaşlar oyunda sıkıntı var sanırım.
Chop cops. Ya arkadaşlar biz taşların nasıl yapıldığını bilmiyoruz. Ne alaka? Nasıl şimdi su nasıl alacağız? Aa, ah. Geri vermem lazım. Ha siktir. Tamam. Ah yanıyorum lan, su yok. Ah su yok. Ah kalbim yaralı. Kalbim yaralı. Arkadaşlar taş nasıl yapacağız? Mesela kazma nasıl yapılıyor? Kazma. Tahta kazma yapmak istiyorum diyelim ki. Nasıl odun yapacağız? Bunları araştırıp geliyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, diğer bölümde görüşürüz diyeceğim. Araştırmaya gerek yok. Ben videodan sonra da araştırırım. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.